Beni soran olursa onlara de ki Saramos gitti uzaklara, bir avuç toprağımızı yeniden. Şimdi cenk zamanıdır. Saramon yükseliş zamanıdır. Bağcılar ileri için.
Ablacığım ne yapıyorsun sen orada iki saattir?
E, rol çalışıyorum ablacığım. Okulda P S rolü vardı, ona ısınıyorum.
Piyes mi? Ne güzel.
İstiyorum da kesin değil yani. Anlatabiliyor muyum?
Niyeymiş o?
Ya roller şu an çok dolu da. Yani hep başrollerde <laughs> birileri var ama inşallah gireceğim yani ben de, olmazsa döverek alırız rolü.
Ay yok artık.
Vallahi.
Ay! Ceyhun? Ödümü kopardın.
Oğlum bak bir daha böyle girersen yemin ediyorum seni replik içinde bırakırım.
Pardon kızlar ya. Ani bir giriş yaptım ama kusura bakmayın artık.
Ee, niye geldin? Yoksa beni mi özledin?
Özledim tabii canım, özledim de. Aynı zamanda başka bir şey de sormaya geldim aslında.
Tabii canım, sor.
Ya benim o diğer hesabımı tekrardan açma şansım var mı?
Hayatta olmaz.
Ya niye ama hayatım ya? Ya haksızlık bu bence.
Niye?
İyi de benim o hesabımı kapatmama karşı sen sadece Face'inden fotoğraf sildin. Haksızlık yani bu.
E ne yapayım yani?
Sen de Face'ini kapatacaksın o zaman.
Tamam o zaman. Eh, sen de bana Face'inin şifresini vereceksin.
Oha!
Ne oldu? Niye o kadar şaşırdın? Ceyhun, yoksa benden bir şey mi saklıyorsun?
Yok canım, senden ne saklayacağım canım? Aa, olur mu öyle şey? Saklamıyorum da.
O zaman şifreyi alayım.
Şifrem sıfır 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 yıldız kare yıldız kare yıldız kare alttan çizgi üstten çizgi slash taksim yani soru işareti at C.
Taksim mi?